Selam başkanım, hoş geldiniz.
Başkanım, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar başkanım.
Merhaba. Hoş geldiniz. Bizim şey kesinlikle TÜV istasyonuna ihtiyacımız var. Ben her zaman bunu tüm siyasilere de söyledim. Hali hazırda bilmiyorum yani uygulama nasıl nasıl değildir. Özel sektördeymiş o herhalde bildiğim kadarıyla. Ama bunun üzerine gidilmedi. Mesela bugün benim bir esnafım bir randevu talep etmiş olsa bir aydan önce randevu alamıyor.
Doğru.
Bununla beraber evraklarını hazırlayacak. Evraklarda gecikmeler olduğuna diğer tarafta büyükşehir plaka iptaline gidiyor. Yani bunların önüne geçmek adına Çerkezköy'de olmayabilir. Bakın Saray olur, Kapaklı olur. Yani koskoca Tekirdağ ilimize 1 milyon 100 bin nüfusa sahip bir ilde 300 bin araç olan bir ilde iki tane kalıcı istasyon lazım.
Çok doğru.
Yetmiyor.
Saray, Kapaklı ve Çerkezköy 3 ilçe olarak herhangi bir yer olabilir. Kapaklı olabilir.
Aynen aynen.
Yani ben aynı sorunu yaşıyoruz biz de. Araçlarımıza randevu istiyoruz. 15 gün sonraya, 20 gün sonraya. Bulamazsak Lüleburgaz'a gönderiyoruz. Orada bulamazsak Silivri'ye gönderiyoruz.
Ve etrafta olan yerlere gönderiyoruz.
Evet, yani şimdi bunu bizim sınırlarımız içerisinde Saray'la Çerkezköy arasında herhangi bir yere alınması konusunda bakanlık nezdinde birlikte hep beraber gidip gerekli girişimde bulunacağız ve bunu inşallah başaracağız. Bu konularda mümkün olduğu kadar birlikte hareket yapmamız lazım.
İnşallah hepimiz için, esnafımız için, Çerkezköy'ümüz için hayırlı uğurlu olur.
Amin.
Çıktığınız bu yolda başarılar diliyorum size, arkadaşlarınıza.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ama izlediğim kadarıyla iyi çalışmalarınız var, iyi bir ekibiniz var. Az önce Gökay kardeşimizle de onu görüştük. İnşallah muvaffak olursunuz diye düşünüyoruz yani.
İnşallah.
İnşallah.
Al bakalım abi.
Bir saniye.